Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yunan akademisyen ve analist George Filis, Türkiye'nin savunma sanayisine ve olası bir Türk-Yunan çatışmasına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin özellikle son yıllarda devasa bir savunma sanayisi inşa ettiğini vurgulayan Filis, ABD'nin Türkiye'nin savunma sanayisine yönelik yaptırım kararı uygulansın ya da uygulanmasın, Türkler kendilerini hali hazırda son derece güçlü hissediyorlar ifadelerini kullandı. Son dönemdeki bazı Yunan hükümetlerinin de Türkiye'ye paralel olarak savunma sanayisini güçlendirmek istediğini ifade eden George Filis, şunları kaydetti. Geçtiğimiz yıllarda, bazı Yunanistan hükümetleri de Türkiye'nin paralelinde, savunma sanayisini güçlendirmek istedi, ancak başarılı olamadı. Ortada, sanki birileri Yunanistan'ın süper güce sahip devletlerden tamamen bağımsız olmasını istemiyormuş gibi bir çaba var. Savunma sanayisindeki atılımı gerçekleştirebilecek insan kaynağımız var, ancak böyle bir siyasi irademiz yok, dedi. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilimin, yakın gelecekte sıcak çatışmaya dönüşebileceğini savunan George Filis, şöyle konuştu. Sağa sola sapmamızın mümkün olmadığı bir demiryolu üzerinde, Türkiye ile sıcak çatışmaya doğru ilerliyoruz. Bunun 2021 yılı içerisinde gerçekleşeceğini düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.